Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında mod fonksiyonunun kullanımına ilişkin örnekler yapmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle biraz matematiksel kalanı buluyor. Ama matematikle Excel'in kardeşliğini bir miktar istatistik bilmenin, matematik bilmenin her zaman bize yararlı olacağını da hep söyleyip duruyoruz. Peki şimdi değişik kullanımlarına size 6-7 tane kullanım hazırladım burada. Onlara bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi mod fonksiyonu Türkçesi de İngilizcesi de mod. O da işte bir de renk var galiba, ikisi de aynı. Bir de öbür tanjant, tanjant bilmem ne var. Onların İngilizce Türkçeleri de aynı. Mod fonksiyonu kalanı veriyor bize. Yani işte o 300'ü 12'ye bölerseniz kalan 0. Yani bir anlamda 12'nin katıymış bu. Ama bunu 12'ye bölerseniz 6 kalıyor. Yani bildiğiniz gibi işte 4'ü 2'ye bölerseniz 2, kalanı 0 ediyor. Ama 5'i 2'ye bölerseniz 2, 2, 4, kalan 1 şeklinde mod bu işte bu. Peki ne işime yarar? Bakın bir sayı tam sayı mı değil mi onu yapabiliriz. Yani gidip bunu 1'e böldüğünüzde arkadaşlar kendisini bir anlamda bölündüğünde sıfırsa tam sayıdır. Ama 1 bölmek gibi işte küsuratlı bir şeyse gördüğünüz gibi işte 34 lira 50-90 kuruşsa onun da tam sayı olmadığını bulabiliriz. Bu bir kullanım. Gelelim tek sayıları çift sayıları saymak. İşte burada 9 tane tek sayı varmış, 10 tane çift sayı varmış. Bir görelim. Bunu da 2, bunu da 2 yapalım. Çift sayı haline getirelim. 6 olduğunu görelim. Şimdi burada kullanmamız gereken fonksiyon da şu. Önce moda bakalım arkadaşlar. 2'ye bölümünün, o sayıların 2'ye bölümünün 1 olması, yani kalanının 1 olması 2'ye bölümünde bize onun tek sayı olduğunu gösteriyor. Yine aynı şekilde 2'ye bölümünden kalan sıfırsa çift sayı olduğunu gösteriyor. Peki bunların kaç tane olduğunu bulmak istiyorsak da topla çarpım kullanıyoruz. Demek ki topla çarpımının içerisinde modu kullanarak tek sayı kaç tane var, çift sayı kaç tane var gibi bir aralıktan bulabiliriz. Yine biraz matematiksel ama olabilir. Günler olur, şunlar olur. Tekli günler, çiftli günler vesaire onu kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz bunların gün olanını bulabiliriz tarihlerin. Ondan sonra ve o sayılarını da bu aralıkta kaç tane tek gün var, çift gün var gibi şeyler yapılabilir. Yani istatistik için olabilir, değişik hesaplamalar için kullanabilirsiniz. Peki gelelim çeşitli satır renklendirme işlemlerine. Bunu kaldıralım, daha önce yapmışız herhalde.
Burada da daha önce çok yaptığım şeylerden birisi, ek videolar koyacağım, onlara bakarsınız. Ya ben bu tabloda ikişerli, üçerli, beşerli satırlarla renklendireyim. Bunu yapabilmek için de şuna ihtiyaç var. Mod, ama nedir mod? Bunun bulunduğu satır numaraları. Satır, row fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Bakın satır. Aşağı doğru çektiğinizde sizi ta birden başlayalım. Demek ki kaç satırda olduğumuzu, kaçıncı satırda olduğumuzu veren satır fonksiyonumuz var. O zaman biz bunu 3'e dersek her 3 satırda 3'e bölerek 3'e kalanlı, yani 3'e bölünen de 0 olması demek 3. satır, 6. satır, 9. satır gibi. 2 yaparsak arkadaşlar işte o şekilde 2'ye bölenlerin 0 olarak bulması. Yani şu şekilde, çok zor bir şey değil. Seçiyorsunuz yeni kural. Geldik. Mercek açayım, formülüm daha iyi görünsün. Eşittir mod satır. Nerenin satırı? Bunun satırını alıyorum. Dikkat ederseniz böyle durumlarda ne yapıyorduk? Sütun kilitli olacak. F4 ile gelen bu dolarlama, satırı bırakıyoruz ki açık. Hep satırları insin seçim alanımız kadar. Satırının artık 2'de 1 yapacaksa 2, her 2'de 1, her 2'de 1 renklenecekse eşittir 0. Yani buraya kaç satırda bir 2, 3, 5 ne yazıyorsanız. Efendim ne renk olsun? Mavi renk olsun, sarı renk olsun, kahverengi renk olsun. Artık zevkiniz nasılsa işte kahverengi olacak iki satırda bir arkadaşlar. Merceği kapatayım. Bu şekilde bir kullanım. Bu dinamik, yani siz araya bir şey ekleyebilirsiniz. O hiçbir zaman bozulmayacaktır. Ondan sonra tarih girebilirsiniz. Ondan sonra istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yaptık. Çalışma saatinin bulunmasıyla ilgili bir şey var ama bu çok da şey değil. Yani özellikle iki tarihli ve saatli süredeki çalışma saatini bulmayla ilgili çalışmalarımız var. Ek videolar içerisinde koyacağım. Video açıklamalarına bakarsınız. Ama eğer başlangıç, bitiş, arada kaç tane var derseniz bunu modla bilebilirsiniz. Ama yani bu dediğim gibi olmayacak bir şey değil. Farklı kullanımlar için de farklı kullanım şekillerimiz, özellikle isteğe uyarlanmış format şeklimiz var. Onlara dediğim gibi diğer videoda bakarsınız, problem değil. Veri doğrulamada kullanım var arkadaşlar. Mesela bir form var.
Daha önce herhalde test için yapılmıştı. Sileyim. Bir form var arkadaşlar. Adam veri giriyor ama diyoruz ki ya onarlı girilsin. Yani 10, 20, 30 onun katları girilsin. Yani bizim paketlerimiz onlu satılıyor, ne bileyim öyle bir şey. 12'li olabilir, 20, 30, beşerli neyse beşer adetten aşağı sipariş geçilmiyor. O zaman burayı seçiyorum. Veri doğrulamaya giriyorum. Diyorum ki veri doğrulamaya özel kısmına data validation arkadaşlar, bu arada veriden veri doğrulama. Mod dedim. Bu alanı veriyorum. Sabitlemiyorum, kilitlemiyorum, bir şey yapmıyorum. Çünkü buraya direkt ekleyeceğim. Efendim 5'in katları girilsin veya 10'un katları girilecek. Eşittir 0. Yani girilen bir sayının ona bölümünün 0 olması anlamına gelecek. Efendim bu şekilde girecek. Bakın bu mevcutu şey yapmıyor ama isterseniz bundan biliyorsunuz onları da ayrıca. 3 giremez ama 30 girebilir. 10 girebilir, 20 girebilir ama 22 giremez. Ondan sonra 40 girebilir, 100 girebilir. Hep onun katı olacak. 34 giremeyecek, 100 girebilecek. Evet arkadaşlar, mod fonksiyonu zaman zaman karşımıza çıkabilecek atraksiyonlu fonksiyonlardan bir tanesi. Tamam, sonuçta kalanı veriyor. Bir aritmetik işlem yapıyor gibi. Ama tam sayı mı, tek sayı mı, çift sayı mı, belli satırların renklendirmesi çünkü satır numarası bölünmesiyle. Yani matematiksel düşünerek birçok şeyde kullanabilirsiniz. Yine veri doğrulamada girilmek istenen değerin belli bir değerde olmasını sağlamak gibi arkadaşlar. Saatle, tarihle ilgili kullanımları da var ama onlara ilişkinde size daha farklı ek videolar listede kullanıyor olacağım. Evet arkadaşlar, mod fonksiyonunun farklı 5-6 kullanımına değinmeye çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu şeyle bitirelim. Hoşça kalın.